Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Paintball oynuyoruz. Big Games'in tasarladığı bir oyun. İsterseniz başlayalım dilerseniz. İlk önce şunlara bir bakalım isterseniz. Bunlar yeni geldi. Biraz bu oyunda kötüyüm. Kusura bakmayın ondan dolayı. Hop gidelim. Bakalım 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 bakalım. Ah, vurdu, gördüm gördüm gördüm. Nerede nerede nerede? Ama ya. Bizimkiler aldı. Burada ölenler var. O tarafa doğru gidelim. Aslında burada duracaksın. Ölenleri görünce. Tak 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 tak. Oh, headshot. Vur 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 vur. Vur. Hadi. Şu benim mouse'um mu bozuk yoksa bu oyunda bir sıkıntı mı var bilmiyorum. Çünkü taramıyor. Mouse'a basmam gerekiyor. Büyük bir ihtimalle mouse'um bozuk. Evet, mouse'um bozuk. Tamam, düzeldi. <laughs> Devam edebiliriz. Şurada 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 vur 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 vur. Vur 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 vur. Çok benden hiç iyi paintball oyuncusu olmaz biliyor musunuz? Headshot. O da gitti de ben de gittim. Aa, benim bu silahım da varmış. Bunu da alalım. Heh, tamam, sonunda dilediğim silahıma geçtim. Şimdi gidelim. Bunlara biraz headshot'ı basarım. Şöyle. Tutar mı? Tutmaz tabii. Neye tutacak? O buradan bana vuruyor, ben oradan ona vuruyorum. O vurdum çok uzaktan. Çok uzaktan headshot. Diğerinde headshot. Diğerine de headshot. Buna da headshot mı? Attık vallahi. Oo. Adamları oradan çıkartmıyoruz şu an. Adamları oradan çıkartmıyorum. Şu an acayip güzel oynuyorum. <laughs> Oraya vuruyorum. Kimse çıkamıyor yani. Aa, vurdu. Taktik yaptı adamlar. Açıldı yolları. <laughs> Ben binlerce para kastım yalnız. Bence MVP seçilmem lazım. O kadar adam kestim. <laughs> Nasıl kesti ben de anlamadım. Oraya koydum, adamlar üstüne yürüdü yürüdü yürüdü. Ondan sonra öldüler işte böyle. Çok basit oluyor yalnız öyle de ama öldürüyoruz yani adamları rahat. Ben oraya sıkıp duruyorum. Çıkan GG zaten. Ama bence orada değiller artık. Oğlum önüme gelmiş be. <laughs> Farkında değilim ha. Koş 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 koş. Hop burada. Vur onu, vur onu. Al onun adamın aklını, al adamın aklını. Adamın aklını alacağım böyle durumlarda. Hop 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 hop. Hop, ay ama çok güzel, çok güzel değil miydi? Ama vurmuyor, vurmuyor, vurmuyor. Neyse 17 binimiz oldu. Bakalım yeni silah geçebiliyor muyuz? 18 binde yeni silah geçeceğim. Onu sizle yapmak büyük bir onur. Gelin bakalım. Şimdi drone'u basacağım. C bastım. Üstünde drone var. Drone'um da vuracak. Ben de vuracağım. Biri nükleer mi atacak bana mı öyle? Şu tarafta bir yer. Oha, nükleer atıldı. Nükleer atıldı. Ne ara sen 66, 70 kill bilmem kaç kill aldın. Herkes benim taktiğimi yapıyor yalnız. Çünkü çok güzel bir taktik. Oraya vuruyorsun, adamlar gelemiyor yani. En kötü geçerler o da. Bir zahmet yani. <laughs> Çok basit oluyor yalnız ya. Buraya gel full sık. Mermi değiştirme konusu da yok. Paintball çünkü. Ay niye yine nükleer geliyor? Nükleerde ne oluyor ben onu da anlamadım ki.
18.000 olduk yalnız. Ölünce. Öldük. Şöyle. Yeni silahımızı açıyoruz. M4. Yes. Oldu. Açtık. Bakalım nasılmış M4. Taramalı güzel. 58 kill daha alırsam ben de nükleer atacağım. Bugün iki tane video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizi eğlendirmeye çalışacağım. Ama oğlum beni görmeden nasıl vurdu? Allah Allah Allah. Ben de yapıyordum ondan Allah Allah diyorum. <laughs> Çünkü ben de onları görmeden sıkıyordum, sadece vuruyordum ya. <laughs> Ondan kendimle dalga geçtim resmen. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Hop vur vur vur, ta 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 ta. Gitti gitti, vur vur vur. Evet bak şimdi bu taktik çok güzel. Gelene gidene öldürüyorsun. Şu tarafa biraz tutturursam. O nükleer atıldı. Bombardıman uçağı. Lan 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 lan. O tarafa gidiyorlar, o tarafa gidiyorlar. Koşun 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 koşun. Koşun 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 koşun. Nerede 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 nerede? Şu tarafta ölen biri var. Giriyorum. Baskın, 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 baskın. Bu bir soygundur. Baskın, baskın. Lan lan ya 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 ya. Arkadaşlar ben bu arada size bir tane gün nükleer şeyi göstermek isteyeceğim. Atmayı yani. Nükleer şey nasıl bir his veriyor onu da birlikte göreceğiz. Bir tane gün inşallah. Ben bu paketi almaya çalışacağım. Bu paketi. Eğer alırsam yani nükleer bombayı atabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü o çok güçlü bir paket. Hem uzağa atıyor hem istediğin yere gidiyor. Yani Scar gibi, Scar değil de. Adamın drone'u vurdu.
Yedinciyim. 3000 kredi aldım. Onlar kafalarına göre versinler. Biz bekleyelim. Bu tur açıldı, o zaman bununla başlayalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şimdi benim mouse'un düzelmesini bekleyeceğim ben burada. Düzeldi. Gidelim. Bam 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 bam. Ama ben ona 3 saattir vuruyorum. O bana bir dakikada vurdu. <laughs> Şimdi bakalım. Ben Deagle'da çok güzel oynuyorum. Ondan Deagle alacağım. Deagle'ın tek sıkıntısı tekli olması. <laughs> Ama onda çok güzel headshot atılıyor bunda. Neredeyse tıkladığın yere atıyor. Çünkü kardeş kaç! Kardeş! Kardeş! Kardeş kurtaramadım seni kardeş. Adam uçtu be. Ha, bu birincili bir şey mi ya? Ben oyunu çözemedim ki bir türlü. Birincili bir şeyse ben niye bunu almıyorum? Alın lan, alın lan, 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 alın ya. Aa, adam onu açmış. Bakın sniper var. Şu sniper işte. Shooter sniper. Rifle. Pistol bu da. Ben bunu açmaya çalışacağım. Eğer yapabilirsem çok size de göstermekten onur duyarım yani. Onu açmaya çalışacağım. Hop şurada gördüm. Gördüm, gördüm. Hop şurada hala duruyor orada. Hadi be öl artık. Abi ben 3 saattir vuramıyorum. Adam bana bir dakikada vurdu ya. Konsantrasyon ol. Konsantre olacağım şimdi buraya. Bakalım ne kadar geliyor. Konuşmazsam pardon ama konsantre olmam lazım. Şimdi başlıyorum. Oradalar, vurmam lazım.
En azından bir sıralamaya girdik be. 8. Digo digo digo. Hadi be. Anam ne? Hadi be ama. Oba baba baba gelmişler gelmişler. Hoş gelmişler. Bizim için hoş gelmişler en azından. Birini aldım. Onlar için kötü de olabilir, bizim için iyi ama. Tabii o adamları öldürmem. O adam maçın başından beri orada duruyor. Neyse. Arkadaşlar artık vedalaşalım öyleyse. Nasıl vedalaşacağız? Kendim gösteremiyorum ama. O zaman videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın.